Merhaba arkadaşlar, bu video M L P twirly treats kanalına aittir ve başka bir video kanalına asla bunu çalamaz. M L P twirly treats özel yılbaşı kutlaması videosu. Merhaba arkadaşlar. Masraik, ay Masraik demişim pardon. <laughs> My Little Pony hayranları. Ben Twirly. Evet, beraber bugün yılbaşını kutlayacağız. Yay! Gördüğünüz gibi iki bin on dört senesi artık geride kalmış oluyor bu sefer. Çünkü yeni yılımıza geçiyoruz. Yani iki bin on beşe. iki bin on beş yılı umarım sizin için çok güzel geçer. Şimdi bugün beraber yılbaşında neler yapabiliriz ya da ne yapacağız onu göreceğiz. Size aşamalı olarak göstereceğim. Ba- hadi başlayalım. Aşamadan önce biliyorsunuz ki illaki de bir, e, yani şeyimiz olmalı, bir tarzımız. Bu yüzden yılbaşı tarzı da yılbaşı ağacıdır. Hadi gidip bakalım. Merhaba anne. Merhaba kızım. <laughs> Dın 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 çık çık çık. Evet. Merhaba. Evet. İşte bizim de yılbaşı ağacımız bu. İstediğimiz gibi yılbaşımızı ağacımızı süsleyebiliriz. Bu örneğin ben buraya bu topu astım. Burada küçük bir davul ve burada da kar, köpük kardan oluşmuş küçük bir ağaç var. Ve bunun gibi daha çok bir sürü süsleme yapabiliriz. Evet, şimdi asıl aşamalara geçiyoruz. Birinci aşama hediyeler. Dın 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 dın. Evet, insanlar yılbaşında sevdiklerine hediyeler verirler. Ve bu hediyeleri beraber açarlar. Ee, karşınızdaki kişiyi mutlu görmek umarım sizi de mutlu edecektir. Çünkü beni çok mutlu ediyor. Evet, ben bütün ablalarım için hediye hediyelerimi paketledim. Hepsini gümüş, kırmızı, sarı, lacivert gibi renklere yaptım. Çünkü çok güzeller. Parlak renkleri çok severim. Evet. Şimdi ikinci aşamaya gelelim. Tombala! Evet. İkinci aşamamız tombala. Hu hu. Evet. Tombala benim yılbaşında en sevdiğim oyun. Tabii siz e, kendinize göre değiştirebilirsiniz. Tabuda oynayabilirsiniz. Sonra Scrabble oynayabilirsiniz. Bunun gibi sonra Monopoly oynayabilirsiniz. Ama benim en çok sevdiğim ve doğrusu en ucuz oyun da tombaladır. Evet, tombala.
Tın tın tırı tın tın tı tırı tı tın tırırı tı tı.
Evet arkadaşlar, tombalada birden doksana kadar sayılarımız bulunmakta. Evet, bunları şu gördüğünüz siyah taşlar, üstlerinde rakamlar yazıyor. Onlar, onları çekiyoruz. Ama tabii onu bakarak seçmek yok. Torbadan rastgele kart, şeyler çekiyoruz. Sonra kartlarımıza varsa yerleştiriyoruz. En son kazanan ise tombala diyor. Çok zor değil. Hem de çok eğlenceli. Hadi bakalım sonraki aşamaya gidelim.
Üçüncü aşamamız. En sevdiğim aşama olur kendisi. Çünkü en heyecanlı aşama bu. Karşınızda geri sayım, geri sayım. Evet, bunda beşten geriye yeni yılımız için yani iki bin on dörtten iki bin on beşe doğru geri sayım yapıyoruz. Çok eğlenceli. Şimdi bu bütün saydıklarımızı bizim evimizdeki yılbaşı partisinde toplayacağız. İyi seyirler. Evet kızım, her şeyi hazırladım. Televizyonumuzu kurdum. Sonra hediyeler tamam. Tamam mı? Herkes bizim evde toplanacak. Tamam anne, ben kapıda beklerim gelenleri. Tamam kızım, her gelen hediyesini vermeyi unutma. Ben içerideyim. Tombalayı da kurdum. Tamam anne, ben bekliyorum. Aa, merhaba Fluttershy ablam ve merhaba Angel. <laughs> Hoş geldiniz. Yeni yılın kutlu olsun tatlım. Parti sizdeydi değil mi? Evet, yılbaşı partisinde bizdeyiz. Tamam o zaman biz içeri geçelim. Durun bekleyin, hediye vereceğim. Angel, sana da hediyem var. Ve Fluttershy ablaya da. Hemen hediyelerinizi getireyim. Bu senin Fluttershy abla, bu da Angel'ın. Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Biz içeri geçiyoruz hediyelerimizi alıp. Ay pardon. İçeride görüşürüz. Görüşürüz Fluttershy abla. Diğerlerini bekleyeyim de ben. Bakalım başka kimler gelecek. Hey, merhaba Twirly. Merhaba. Merhaba Pink abla. Merhaba Rainbow Dash abla. Hoş geldiniz. Yeni yılın kutlu olsun. Parti sizde değil mi? Hmm, sizde değil mi? Doğru geldik. Evet, parti bizde. Hemen hediyelerinizi vereyim. Hediye mi? Şöyle ikinizin de hediyeleri. Çok teşekkürler. Hediye hiç gerek yoktu. Çok sağ ol. Ay, çok sağ ol. Te- teşekkür ederiz Twirly. Bir şey değil ablalar. İçeride Fluttershy abla da var. Ay. Ay bu çok zor ya. Dım dın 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 dım dın dın dın. Merhaba ablalar. Hediyeleriniz önünüzde. Ben size bunları aldım. Yılbaşınız kutlu olsun. Ah, çok sağ ol Twirly'ciğim. Çok sağ ol. Senin de yılın, yeni yılın kutlu olsun canım. Teşekkür ederim Twilight abla. Bu da senin için bizden. Al bakalım, biz şey yaparız zaten hediyelerimizi. Oo, gerçekten mi? Çok sağ ol Rarity abla. Ve Twilight abla. Huh. Kendime hediye. Bunlar da sizin. Tamam, çok sağ ol. Biz hediyelerimizi alıp içeri geçiyoruz. Tamam. Ay, sadece zaten bu karım. Bu kadar sanırım. Ben de içeri geçeyim artık.
Dırırın dın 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 dın, dırırın dın dırırın, dırırın dın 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 dın
Hey Pink abla. Efendim. Geri sayıma kaç dakika kalmış? Televizyon söylemiş olma. Evet, son bir dakika varmış. Oo, hemen ablaları çağırayım. Anne toplanıyoruz. Çabuk gel. Birazdan geri sayım. Tamam, geliyorum. Hey ablalarım, çabuk tombalayı iki dakika bırakın. Sonra devam edin. Birazdan geri sayım var. Oo, hemen geliyoruz. Tamam, geliyoruz. Beş, dört, üç, iki, bir. Yay, yeni yıla girdik. iki bin on. Yılbaşınız kutlu olsun. Yılbaşınız kutlu olsun. M L P twirly treats sizin yılbaşınızı en içten ve en güzel dilekleriyle kutlar. Ponili bir yıl geçirmenizi diler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Mua! Sizi çok seviyorum. iki bin on beş umarım çok güzel geçer.
Videomuzun sonu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Twirly Treats ile yılbaşı özel videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmanızı isteriz. Mutlu yıllar.